Hercai dizi hakkında bilmediğiniz 5 ilginç gerçek. 1. Wattpad'den televizyon ekranlarına. Hercai'nin kökeni, online hikaye platformu Wattpad'de yazılan bir hikayeye dayanıyor. Yazarı olan Akıl Koç'un öyküsü, milyonlarca kez okunduktan sonra Epsilon Yayınları'nın dikkatini çekti ve dizi olarak uyarlandı. Bu da Hercai'nin benzersiz bir başlangıca sahip olduğunu gösteriyor. İkinci Hercai'nin anlamı. Hercai kelimesi, Türk Dil Kurumu'na göre, hiçbir şeyde kararlı olmayan veya konudan konuya geçiveren kimse, yeltek, gelgeç anlamına gelir. Ayrıca aşkta değişken, vefasız, ayran gönüllü şeklinde de kullanılır. Bu, dizinin temalarından birini ve karakterlerin duygusal karmaşıklığını yansıtır. 3. Mardin Midyat Sıla Konağı. Hercai'nin çekimleri Mardin'in Midyat ilçesinde bulunan Sıla Konağı'nda gerçekleştirildi. Bu konak aynı zamanda geçmişte yayınlanmış olan Sıla dizisinin çekimleri için de kullanılmıştı. Bu sayede Hercai'nin atmosferi ve mekan seçimi etkileyici bir şekilde izleyiciye aktarıldı. 4. dizinin final bölümünde büyük sürpriz. Hercai'nin final bölümü, izleyicilere büyük bir sürpriz yaşattı. Azize Aslan Bey'in Miran'a intikam yemini yaparken ortaya çıkardığı gerçek, Miran'ın aslında Hazar Şadoğlu'nun oğlu olduğunu ortaya koydu. Bu beklenmedik dönüm noktası, dizinin finaline büyük bir heyecan kattı. 5. diziye ilgiden yapılan final kararı, Hercai, 3 sezon boyunca izleyicileri etkileyen bir dizi oldu. Ancak, dizinin final yapma kararı almasıyla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. İddialara göre, dizi reytinglerde düşüş yaşadığı için final kararı alındı. Bu durum, dizinin hayranlarını üzmüş olsa da Hercai'nin etkileyici hikayesi unutulmaz bir iz bıraktı. Televizyon Hercai, aşk, intikam ve karmaşık ilişkilerin büyüleyici bir kombinasyonunu sunan bir dizi oldu. Başarılı oyunculuk performansları ve sürükleyici senaryosuyla dikkat çekti. Bu ilginç gerçekler, Hercai'nin yapım süreci ve hikayesine dair daha derin bir anlayış sağlamak için izleyicilere rehberlik ediyor.